Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et. Selam çocuklar ve özellikle de bu soruyu soran Aykut Yılmazcan. Bugün sana özel bir balon patlatma görevi var. Hadi soruya bakalım. Bu soruda 4 balonumuz var. Üzerlerinde 3, 6, 12 ve 15 yazıyor. Görevimiz 90 sayısının doğal sayı çarpanlarını bulmak ve balonları patlatmak. İstersen önce doğal sayı çarpanının ne olduğunu hatırlamak için süper bilgi stüdyolarına bağlanalım. Bir sayının çarpanı demek, o sayıyı kalansız bölebilen sayı demektir. Yani bölme işlemini yapınca kalan 0 olmalı. Böyle olunca patlatma garanti. Şimdi gel beraber bakalım. Önce 90'ın çarpanlarını bir bulalım. 1, 2, 3, 5, 6, 9, 10, 15, 18, 30, 45 ve 90. 90 sayısı bu sayılardan herhangi birine bölündüğünde kalan 0 oluyor. İlk balonumuzda 3 yazıyordu. 90'ın çarpanı mı? Evet, patlattık. İkinci balonumuzda 6 yazıyor. Tabii ki patladı. Üçüncü balonda 12 yazıyor. 90 bölü 12 tam çıkmıyor. Yani bu balon patlamıyor. Dördüncü balon 15. Var, patladı. Ve işte sonuç. 3 balon patladı. 3, 6 ve 15. Aykut, süper iş çıkardın. Hem eğlendik hem öğrendik. İsterseniz bu soruyu sınıfta eğlenceli bir etkinlik haline getirebilirsiniz. Balonların üzerine sayılar yazıp herhangi bir sayının çarpanını buldukça balonları patlatmak çok keyifli olur. Ama tabii diğer sınıflardan şikayet gelmemesine dikkat edin. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et.